Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine şöyle çok kolay kıpır kıpır bir model hazırladım arkadaşlar. Örneğimizi birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Hem kolay hem düzgün. Arka yüzü bu şekilde. Ee, ipim biraz kalın bir ip. Buna uygun olarak üç buçuk numaralı şiş kullandım. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım arkadaşlar. Lastik yapmadan hemen modeli gösteriyorum. İlmek sayımız iki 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 olarak çift sayı olarak ayarlıyoruz. Bu şimdi e, örgümüzün ön yüzünde birinci sıramız. Hemen modelin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğini ekstra olduğu için ördüm. Sıradaki iki ilmeği düz örgüyle kesiyorum. Kestikten sonra şişimdeki ilmeği diğer şişime alıp bir kez daha örüyorum. Arttırma falan yapmıyoruz. Bakın hemen sıradaki iki ilmeği yine kesiyorum. Diğer şişime alıp yine bir kez daha düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde her iki ilmeğimizi kesiyoruz ve şişimizdeki ilmeği bir kez daha örüyoruz. Birinci sıramız bu şekilde. En son iki ilmeğimi kestim, bir kez daha ördüm ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Burada kestiğimiz ilmekleri yerine koyuyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra şu arada boşluk var bakın kestiğimiz yerde. Oradan batarak bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Ve boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Bu sıramız da bu şekilde. Bir ilmek düz örüyoruz. Boşluktan bir ilmek çıkarıyoruz.
Sıra sonuna kadar bu şekilde. Sıra başında hemen bir tane düz ördükten sonra ilmek çıkarmıştık. Şimdi sıra sonunda son düzümüzü ördükten sonra kenar ilmeği ile arasındaki şuradan bir ilmek çıkarıyoruz. Başlangıçta değil. Hemen buradan bir ilmek çıkarıp sonrasında kenar ilmeğini örüyorum. Başlarken bir düz örüp ilmek çıkardık. Bitişinde de bu şekilde ilmek sayımızın azalmaması gerekiyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Unutmayın, orayı atlamayın. Şimdi örgümüzün yine ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bu çıkardığım ilmek var. Bakın ilk ilmeğimiz o oluyor. Onu ters örüyorum. Sıradakini düz örüyorum. Yine bu çıkardığımız ilmeği ters, sıradakini düz. Bu sırada bu şekilde bir ters bir düz. Tersle başlıyoruz. Sıra sonuna kadar bir ters bir düz devam ediyoruz. dört sırada oluşuyor modelimiz. Şimdi bundan sonraki sıra son sıra. En son kenar ilmeğini de örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar düzleri de tersleri de ters örüyoruz. Bu şekilde dört sırada modeli yaptık. Şimdi örgümüzün birinci sırasını tekrar birlikte yapalım. Sonrasında arkadaşlar çok rahat yapabilirsiniz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şu birinci sırayı şimdi tekrar yapıyoruz. Sıradaki iki ilmeği şöyle kestim. Kestikten sonra şişimdeki ilmeği bir kez daha ördüm. Aynı işlemi bakın tekrar yapıyoruz. İki ilmeği kestim ve şişimdekini bir kez daha ördüm.
Modelde herhangi bir yamulma, kayma arkadaşlar hiçbir şey yok. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde de çok güzel olur bu. Bebek ceketlerinde, yeleklerinde. Kabarcıklı kabarcıklı. Sıra sonuna kadar iki kesiyoruz. Şişimizdekini bir kez daha örüyoruz. Modeli bir kez daha kurduk. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Videomun başında zaten göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.